Selamünaleyküm hanımlar beyler. Siskıran hikayesinin devamında Düzenbaz Kovu'na tekrar geldik.
Allah.
Bir önceki bölümlerde dediğim gibi gördüğümüz, giremediğimiz mağaraya gireceğiz.
Gemi yandı, gemi yandı, gemi yandı.
Ben sizin köküne bir vurayım. Al onu gemiden al.
Ben de öldüm. Gemi yanıyor, gemiye gelin.
Patladı mı o?
Ben patlattım.
Gemi şeyi.
Kılıç vurunca patlıyormuş.
Valla durup kılıç mı salladın?
He.
Hazineyi mi patlattın lan?
He. Patlamadı da yaktı. Ortalığı yaktı. Aha. Baltas alt 16-15 diye biri geldi. Ölüm gemisine.
Aa bu ne? Aa Can. Can.
Hı.
<laughs> Gel sana sandık buldum.
Ne?
Al şu sandığı.
Allah'ını avradını. Ben gidiyorum.
Al. <laughs> Sen bunu adayı turla.
Ne?
Zaten elime alınca kafam güzel oldu.
İçki
<laughs> Gidemiyorum.
Ulan kardeşim aday yanıyor, gemi yanıyor, gemi.
sandığı. Sen gemiyi söndürürsün ya. Onun avradını ne yaptın lan sen onu gemiye? Eray o ne? Söndür hemen o gemiyi. Ben göreve devam edeceğim. Bizim gemiye bak.
Uy, sandaldaki şeylere bak. Bir deneyeceğim.
Geminin her yeri yanıyor. Ananı yolunu.
Bu neymiş lan?
Ulan ne şeymişsin sen? Ne sandıkmışsın ya?
Gelin buraya.
Gelemiyorum.
Gidiyorum.
O sandıkları gemiye götürdün mü sen sandığı?
Gemiye gelmeyin.
Götürmedim. Kayığa koydum.
Sen cidden... Oğlum geminin her yeri yanmaya başladı. Ananı ananı ana.
Ana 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 ana.
Gel şu gemiyi söndürek gel.
Ya Eray yapacağın işi.
Hakikaten Eray ya. Hazine sağlam duruyor mu?
Hazine sağlam duruyor da bu yakıyor her tarafı.
Çıkar o zaman onu oradan. Ya dedim ben bunu satayım dedim ya.
Yani bir tane player gelse diyecek ki bunlar kendine bunu yapıyorsa bize ne yapmaz diyecek. Dokunmadan gider.
Gemi batıyor zaten gemi.
Gemi batmıyor.
Da bu ateş niye sönmüyor? Cehennem ateşi mi yanıyor götveren ya?
Ateşin kaynağını almış geminin üstüne çıkarmış da bu ateş niye sönmüyor diyor ya.
Nereye götürdün sandığı?
Ha, söndü.
Sandığı buraya kıyıya bıraktım.
Götveren alim hele ben.
Bırak bırak dursun orada. Giderken alırız onu.
Söndüreceğim.
Söndü zaten, söndü. Adaya gelin hadi.
Bak ada da yanmıyor, gemi de yanıyor. Ana yolumu. Ha yandı.
Gel lan. Eray. Seni bekliyoruz. Tosunum.
Geliyorum. Adayı yakmazlar.
Durcan.
Bu görevi hatırlıyor musun abi?
Yok.
Tuğkan abiler de yaptı bu görevi.
Bunlar bilmiyorum.
Memiş abi bir şey yapana kadar amına koyayım.
Bir dakika.
Doluyor ha. Su doluyor ha.
Başladı dolmaya.
Tamam. Ya o değil. Bu da değil. O zaman buradan mı başlıyor?
Can abi sen mi basıyorsun?
Niye?
Tuşa.
Yo.
Ayağın basıyor. Çekil oradan.
Şimdi basın bir.
Abi şeyi yakmadık ki. Uzak kaldı amına.
Yok. Bir dakika ya.
Bence ilk yaptığın gibiydi, biz buna basmadık.
Seyir defterindeki nasıl değiştiriyoruz bu sayfaları? Abi. Sayfaları nasıl değiştiriyoruz?
Şeyle E ile. Şimdi bas. Tamam.
Bak. Selamünaleyküm.
Nereye gidiyorsun lan?
Bok böceği. Bok böceği.
Bura açıldı.
Bok böceği haritası.
Tam buraya git diyor. Burada bir şey çıkmış olması lazım o zaman.
Bok böceği adası neydi ki ya?
Burası lan burası.
Aha! Tabure buldum.
Götür şeye.
Tamam burayı yaptık.
Tabureyi bu girişe koydum, bunu giderken alıyorsun.
Abi burada bir gizemli seyir defteri var. Kapının ağzında. Gördün mü onu? Gel gel.
Gördüm onu Eray, gördüm. Ha orayı kaz diyormuş bize, pardon. Daha yeni gördüm.
Dördüncüyü niye yaktırmıyor ya?
Şimdi şurası neresi? Bakın bakayım çocuklar.
Kenarda şey var. Su akıyor, meşale. Şurası mı lan bu?
Yemek kabı var işte orada.
Burası. Nerede?
Orada değil bence, şurada.
Tam bir bakayım nerede olduğunu. Tekrar.
Aa buldum.
Ha, getir onu.
Tek, tek attım tek.
Tak. Diğeri neredeymiş? Buradaymış. Tam şeyin 100 olan taşın önünde. Bulun bakayım.
Ses geliyor lan. Görevin oradan. Allah Allah. Harbiden ses geliyor. Hangi piç sıktı bana?
Ne sesi geliyor?
Ay Deniz.
Ne?
Tuğla sesi geliyor böyle. Hareket eden tuğla sesi. Bulamadınız mı daha? Kıyıda işte la.
Kıyıda değil ya. Yukarıda bir yerde o.
Kıyıda abim.
Bana da geldi o ses.
Ben,
O tuğla sesi bana da geldi.
ben mi yapacağım abi, anlamadım ki ya.
Buldum. Ağzını tövbe tövbe. Ne vurdun lan? Olmaz yerime vurdu.
Abi sen bizim üstümüzdesin ha.
İskeletlerle böcekler birbirine girdi.
Lan niye söndürüyorsun? Niye söndürüyorsun? Hadi lan getir şunu.
Getiriyorum lan, dur.
Yapacağın işi sikeyim ya.
Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Ya canım.
Hepsini yerleştirdik. Hadi bakayım.
Aa.
Bulduk mu sis kıranı?
Evet. Al. Al al. Önünde.
Bak hele bu emotlar nasıl kullanıyor ya?
Alıyorum.
Al.
Hadi o zaman gidiyoruz.
Ben kayyım almadan gelmem.
Aferin ha. Aferin. Her yer iskelet oldu. Her yer iskelet. Öldüm ben. Hiç arkanıza bakmayın ya. Hiç.
Oğlum elimde sis kıran var, sis kıran.
Çıkarın X'e basıp bırakabiliyorsun ya abi. Kaldıracaksınız mı beni?
Aa ne parlıyor lan orada?
Öldüm ya.
Bir dakika.
Sen öl.
Şey geldi. Aa sandık buldum.
Ne sandı?
Eşkıya sandığı.
Getir getir.
Tamam bizim sandık, benim sandık abi.
Nasıl senin sandık lan?
Neredeydi sen sandık?
Öfke sandığını da alın.
Alacağım.
Neredeydi sen?
Önceki bulduğum sandık yok mu az önce ya?
Heh, ben de buldun da bu yere bıraktın sandım. Gemi neredeydi? Gemi Amış abinin oradaydı. Abi bir şey daha buldum. Vallahi iki şey daha buldum. Dur bakayım neymiş.
Duman atıyor bu gene. Ne buldun lan, geleyim mi almaya? Aa, orada şey var.
Beni gel al ya be.
Sandal var orada.
Sandala koyuyorum ben her şeyi zaten. Aa bir sandık daha buldum. Öfke sandığı buldum bir tane daha. Yok kül denizci sandığı buldum.
İyi, onu da al. Güzel güzel güzel.
3 tane sandık getiriyorum.
Bunlar ne lan? Ha, biri sarhoş sandığı gerçi.
Diğerlerini buldum işte.
Getiriyorum. Geliyorum ben de.
Birini sudan buldum. <laughs> Suyun içinde.
Kürek çekebiliyor musun? Oo can top da var bunda.
Alak gemiye ya.
Oha o ne?
Ne?
Çok iyi o.
Oğlum
Eray seni buna bırakak sen bundan takıl lan.
40 tane de top var lan içinde.
Ben içinden benim envanterde bayağı bir şeyler var. Eray sen kıyıda dursana lan bir şey de. Aa bir sandık daha buldum.
Hani?
Bakayım bir yaklaşayım da.
Hani lan sen ne görüyorsun oğlum?
Yok lan değilmiş taşmış.
Ne yapıyorsun Eray?
Savaşıyorum.
Eray sen orada dursana. Sana ben bir tane top atacağım şimdi.
Hadi bak gideceksek şu kızın sandığı da alacağım, sinir sandığı. Bak bak bak.
Gidelim artık ne yapacak?
Nasıl
Ay.
Ama bir dakika orada dur Memiş abi.
delirmiş.
Memiş abi bir dakika orada dur. Sana bir şey göstereceğim. Nasıl?
Yanından mı geçtin gittin lan?
Can abi taburu aldım bir tane daha.
Onu bırakmıştım al diye. İyi hatırlat.
Oğlum yanından geçerken R'ye basacaktın.
Bilmiyordum işte ıskaladım sonra.
Bizim şu sandık gene delirmiş.
Çevir. Çevir.
Abi almıyorum. <laughs>
Ben bilmiyorum oğlum. Çevir biraz daha.
Al. Sandık patladı.
Harbi, harbi patladı başımıza.
Patlasın o. Devam et.
Bağırdı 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 patladı.
Bağırdı mı?
Evet.
Lan gitmiyor ya.
Şunu bıraksana. Bıraksana bana bir.
O sandığı da alın.
Sandık da orada.
Sandığı da al.
Memiş, Memiş abi onu sen al. Sana bir şey göstereceğim ben. Dur şimdi. Bir dakika bekle. Orada dur o da. Suda karada bir dakika dur.
Heh.
Karada durur musun abi?
Dans ettiren şey atacağım biliyorum.
Arkanda iskelet şey dağıtacağım onu ben bilmiyorum. Şu dans ettireni atayım da sana.
Hı.
<laughs> Eray kafandan vurdu Eray. <laughs>
At.
Dur lan Eray bir dur lan.
<laughs> Gerizekalı. <laughs>
<laughs>
Bu ne lan? Ya can bir siktir git.
Sakın ona ateş etme. Sakın.
Patlıyor. Sıkma buna.
Abi ölebilirsin ha Eren.
Hadi abi gidelim satak şunları, bu ne ya? Tabureyi ne yaptın lan Eray? Ver taburemi. İkisi de benim oturanı
Ne yapacaksın? Birinin ayağını mı atacaksın?
da şey yapalım, ters çevirelim bunu, 4 kişi oturabilir o zaman. Hah.
Bir şey diyeyim mi? Bu çıkmıyor yukarı. Ha yok, buldum, tamam.
Ben çektim, hiç buldum deme amına koyayım.
Bak bunu bile, bunu da kullanabiliyorum ha.
Devam hadi devam.
Helal lan.
Evet kaldır şeyi. Oğlum kaldırın şeyi de gidelim artık şuradan. Sıçacağım şimdi.
Lan abi şuna su çarpmış su. Gene patlayacak şu.
Su dökün ona. Eray sen su dök ona.
Döktüm. Sandığı diğerlerinin yanına koymasak mı ya? Bu burada dursun.
Su döktüm de gene bir boka yaramamış ki.
Oğlum sen benim bulduğum sandığa döküyorsun.
Sürekli sürekli su dökün ona. Ben ne diyorum hiç. Ha.
Ne yap? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Amına koyayım. Adayı deldi.
Ee?
Oğlum elime iyi ki bir bira sandığı aldım ya. Elime ben alıyorum, götü siz kaybediyorsunuz.
<laughs> Gitsin biri tamir etsin şu gemiyi.
<laughs>
<laughs> Bak kıyıda da hayalet iskelet savaşıyor. Ne kadar saçma bir sahne oldu lan bu şu an. <laughs> Biri de top atıyor onlara.
Yemin ediyorum hiç savaşmadık. 5-6 tane deliğimiz var.
<laughs> Mıntıka ne tarafta?
Ne 5-6'sı?
Herhalde mıntıkaya doğru gidiyorum.
Lan orada bir sandık var ama dur bakayım neymiş.
Sön götveren sön. Sön ananı yolunu senin sön.
Lan bir sandık var orada ya.
Oğlum hem görev yaptık hem bir sürü sandık bulduk lan.
Sandıkların hepsini yukarı çıkarıyorum. Götürek satak.
Şeyde dursun, oradan satar, sandalda dursun.
Bir tane eşkıya sandığı var.
Eray şu haritaya bak bakayım mıntıka nerede?
Soldan git sol. Sol yap. İyice sol yap.
Tamam gördüm.
<clears throat> Eray kardeşim yılan pişiriyorum ye bunu.
Şu gene patlayacak şu.
Oğlum bundan iyi bir şey çıkmazsa bu sandıkla beraber.
Ön yelkeni de bir düzeltin bakayım.
Şuna bak, geminin her yerini yaktı götürün.
Gelin lan oturak.
Oturun bir soluklanın bakayım.
Gel Eray gel. Bir cigara yak.
Sandığı nereye götürdünüz?
Aşağıya suyun yanına koydum ben.
Gül denizi, eşkıya. Eşkıya. Bir şey daha vardı bizde.
Çay kasası vardı onu da koydum.
O değil oğlum.
Arkanda değil mi?
Sarı sandığı.
Ha onu burada ya. O satılmıyor. Bira doldurma. O benim.
İleride bir gemi var çocuklar. Bu yağma mıntıkasını es mi geçsek?
Abi.
Es geçiyorum.
Abi.
Ha.
Geminin önünde su var az bir şey. Suyun olduğu yere koydum.
Bu mıntıkayı es geçtim. En yakın mıntıkayı söyle Eray bana.
O mıntıkayı niye es geçiyorum?
Gemi var orada.
Olsun gemi. Tam arkamızda var.
Arkamızda da var lan bir gemi bizi takip ediyor. Reaper bayrağı mı çektin lan?
Yok.
Bu arkamızdaki gemi değil yani.
Aa bu da bize geldi. Arkamızdaki de gemi ya. Gemi abi gemi.
Ya abi o Reaper bayrağı çekmemiş. Git sen onun yanına sen.
Soldaki de bayrak.
Reaper bayrağı çekmemiş mi? Yukarıdaki ne ya Eray?
Abi o korsan bayrağı ya.
Yok yok.
Oğlum hızla geliyor lan arkadaki. Çok hızlı geliyor.
Arkadaki iskelet gemisi o dandik. Gittiğimiz istikametteki bir şeyi, mıntıkayı söyle bize.
Abi gittiğimiz istikamette mıntık yok. Mıntıka yok diyorum sana.
<laughs> Gittiğimiz istikamette mıntık yok mu? Ben bakmadım mıntıklara. Oğlum Talan Vadisi mıntıka değil mi işte? Yok.
Ne oluyor lan?
Kuzey Yıldızı mıntıkasına gidiyoruz.
Lan ne oluyor burada?
Ne oluyor?
Nerede ne oluyor?
Bak şimdi. Olmuyor amına. Ulan. Ha gördü.
Abi o ne biliyor musun? Ben sandığı buraya koydum. Su dedikçe pıs ediyor, anladın mı?
Ben de elimde biraz sandığı var da. Neler oluyor sandım.
Ha, daha yukarı çıkamıyor. Senin ben.
<laughs>
<laughs> Şuna bak.
Bana koyayım harbi çıkamıyorum ya. Lan! Sal gideyim amına koydum.
Eray bana yolu tarif et, aşağı in de haritadan.
Sandığı kimse satmıyor ha. Ocağın yanına koydum. Bazen adaya görev yapmaya gidiyor ki onu da yanımda götürüp içeceğim orada.
Nereye gidiyorsun sen şimdi?
Kuzey Yıldızı mıntıkasına.
Solla. Şu adaya geçtikten sonra sol yap. Bir adamdan korkumuzdan anasınınkine gidiyor var ya.
Lan elimizdeki hazinede niye durduk yere olalım? Ve onlar bence az önceki Reaper'lar. Reaper 5 ile topladılar topladılar ganimeti. Bir havai fişek patlat bakayım Can.
Hayır şeyimiz yok ki. Motherfucker.
Şuna bak, bitirmişler.
Oy. Buna sıksam ne oluyor?
Ne kadar sol yapıyoruz Eray?
Devam et. Sol yap, devam et.
Önümüzdeki kayaya atlayayım, öyle yapayım o zaman.
Biraz uzun yolculuk olacak çocuklar. O yüzden hiç şey yapmayak. Gerçi ben bölüm bitirmiş miydim?
Bölüm açmadın ki sen. <laughs>
Açtım açtım. Az önce açtık ya.
Devam et böyle.
Ganimeti topladık. Siz kranı da aldık. Şu an onu vereceğiz. Başka bir görevimiz yok. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.